Arkadaşlar merhaba, bugün Bedwars'ın on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. on dört müydü lan? on dört galiba. Şöyle arkadaşlar, ben tahta kılıcımı değiştireceğim artık. Şu kılıçtan alacağım ben. Sürgün kılıç. Al. Hmm, bunu alamıyoruz. Bakayım buradan. Alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Bu ne? Şöyle arkadaşlar, bunu alabiliyoruz mu bakak? Yok. Yok. Şöyle oyunumuza devam edelim. Böyle böyle böyle. Bunu alak. Pat pat. Bundan tam. Okumuz da Thunderbolt. Hatırlarsanız arkadaşlar eski bölümlerde ben buna çok alışmıştım. Halde alıştım. Şöyle. Böyle yapak. Oyunda. Abi V I P'limiz kaldırılmış. Ay. No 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 no. Aa. Hadi hadi hadi. Bittik ya. Abi lütfen bir şey yapmayın. Dur. Bir tane koyak da. Aha. Yatakları kırıldı. Şöyle. Atak arkadaş.
Ahmet sen burada kal, ben gelene kadar, tamam.
Arkadaşlar annem seslendi. Şöyle. Abi ne ara yatağımız kılır, kırıldı. Abi ben bittim abi. Beni öldürürler lan bunlar. Bak bak bak, düşmeye devam ediyor. Ha! No. Uhuhu. Oğlum düşmüyorum lan. Ama bloğum bitecek. Pat pat pat. Zıpla pat pat pat. Pat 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 pat. Hızlı hızlı yol yapak. Hayır, hiçbir şeyimiz de yok. Az kaldı. Abi yeşiller bitmiş lan. Yeşiller bitmiş arkadaşlar. Sağ. Lan dırırı. Patak.
Bıdıp bıdıp bı Ahmet üç ve bir. Çok güzel bir ismim var. Şöyle bunu alak. Abi diğer envanterim az eşya var ya. Yok ya. Pa pa pa. Hmm, yeter lan yeter. Şöyle arkadaşlar oyundan çıkak. Burada parti diyek. Şöyle yalancıktan bir parti oluşturak. Bekle. Buradan bir tane insan arıyor. Nasıldı lan o? Kabile. Kardeş. Arkadaşlar. Heh buradaydı. Ahmet üç ve bir. Arkadaşlar bakın. Benim gerçek hesabım bu. Bu silindi. Bak. Böyleydim ben. Aga be. Şöyle yazak. Ha. Nerede o? Abi geç. Şöyle kendimizi bir değiştirelim. Ne tamam. Arkamızda kılıç olsun. Nice. Arkadaşlar kılıcın fiyatı dokuz yüz doksan dokuz gücü bez. Bilmeyenleriniz varsa. Tamam. Şöyle oyunumuza tekrar geri dönek. <clears throat> Ahmet üç v bir hesabını özledim la. Fly Team. Moruk olduk cik.
Gelin. Dur. Gelin bir foto çekek. Gel gel çekek çekek gelin. Bak gelsinler. Hadi gel. Hadi. Hadi yazık. Dur. Şununla bir çekek arkadaşlar. Çektik. Güzel. Yatağa sabun. Hadi gel. Abi niye kimseyi çekmek istemiyor? Gel hadi gel. Bir daha. Abi olmuyor. Yok yok yok, bunlardan olmaz. Tamam hadi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz yorumları okursunuz solda. Çünkü ben oyuna oyun oynuyorum ya, göremiyorum yandaki yazdıklarını. Ben ona yorum diyorum. Talha B G. Hadi Talha. Hı, at at at. Aferin, kır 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 kır. Öldür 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 öldür. Saldır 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 saldır. İngilizlere hücum. Hücum. Pat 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 pat. Öldü biri. Biri gitti. Bak bak. Uuu. Bak bak. Abi biz bittik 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 bittik. Atlamak en kolayıydı. Lan ben seni bitirmez miyim lan? Gel lan korkak. <laughs> Nasıl da kaçıyor. Shit. Görüyorsunuz kanseri. Kim? Video sekiz dakika olmuş. Şöyle bu burada kalsın ya. Şöyle gidek. Bir şey kullanak buradan. Hmm. Flash inciyi hayır. Bunu at. Tamam. Bunu kullanırız. Ama başka kullanacak şeyimiz yok lan. Hiçbirini de kullanmak istemiyorum. Çok güzel görünüyorlar. Konuşmayı unuttum.
Tamam, illa base'inde vardır biri. Kırmızı varmış. Ama abicim seleme birbirimizi koruyak. Olur. Bir birimizi koruyak. Olur, birbirimizi koruyak yazdık. <clears throat> Yeşillere hücum. Yeşillere hücum. Pat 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 pat. Korkan evladı. Al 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 al, kaç. Kaç. Dur dur dur, kaçmaya kaçmaya. Al set. Lan sen ne hotlu. At iki tane. Hı, kırdık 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 kırdık. Stop stop. Kırdık. Abi kırdım. Talha B G. Talha Türk mü lan? Abi çabuk yatağı kaplamadan vın. Aha kırmızı kırdı. Hadi biz bırakak onlar birbirini yesin. Sarı ile yeşil birbirini yesin. Pat. Of. Abi bir an öldüğümü zannettim. Yeşiller hemen birini alayım mı? Dur. Ne alırım? Tövbe estağfurullah. Abi niye alamıyorum lan? Çabuk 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 çabuk. Sağdan sağdan düz. Hücum. Hmm. Oğlum bu ne lan? Hiçbir şey yapmamışsınız. Hadi hadi blok blok. Dur stop. Ben onlara ben ona bir tane ateş bombası atamam. Gizli gizli yükselin. Beni sarı görmesin. Şöyle bakak. Aa sarıya atmış mı o? Atmış galiba arkadaşlar. Güzel. Şimdi sarının yaptığı yoldan gidek. <laughs> Mal düştü.
Şöyle gidek iyice ama blok bitti ve öldük. Tek çek tık tık çek. Bir şey diyeceğim abi. Bakayım. Dur. Stop. Bunları al. Güzel. Buradan hiçbir şey alamıyoruz. Tabii yine. Bir tane dev kılıç alak bari. Talha Allah'ın belası. Pislik seni. Biz kaçak hep. Bak zıplaya zıplaya geliyor. Abi bir vurdu ya. Tokadı vurdu işte. Pık. Pislik. Video da on üç dakika oldu. <clears throat> Bakayım. Hmm, bakalım hangisini alıyoruz? on anahtar. Güzel. Şimdi bir tane açacak. İnşallah Allah'ım. Güzel bir şey olur. Hadi. Abi. Bir şey diyeceğim. Niye artık şu morlar gelmiyor? Hiç gelmiyor ha. Şu an şaka maka değil. Hiç gelmiyor artık. O peti var adamın. Nice. Şöyle iki ve iki bir'e girelim. Abi kendime eski Ahmet üç ve bir hissediyorum ha. O hesap silindi ya. Yani giremiyorum artık. Şöyle on iki tane altın çıkmış. Şöyle pat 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 pat. Hatırlarsanız arkadaşlar benim V I P olduk diye bir videom vardı. Onu bayağı kişi izlemiş. ellilerde falan. Şöyle selam yapak. Şöyle ona demir atak. Al. Ha, aferin. Bak arkadaşlar şimdi ihanet edeceğim. Güzel. Şimdi ona bir ihanet edelim. Patıkıp. Pıtıkıp. Pıtık. Pıtık. Ne yapıyorsun? Şöyle ne yapıyorsun diye böyle soru işareti atak adama. Düştük. <laughs> Düştük ya. Bakayım. İhanet. Dur. Bekle. O bir daha oraya gelsin, ben ona bir ihanet edeyim. Bekle şuralardan falan geçsin. Bunu almayak elimize, görmesin.
Arkadaşlar az önce bir şeye bakmaya gittim. Şöyle pat pat. Bir tane demir kılıç alak arkadaşlar. Abi niye öldürüyorsun? Adam uçuyor. Al sana altın, sana da demir. What the heck? Kıpırdama bir kıpırdama, elleme şu çocuklara. Pat pat. Abi aha şey. Ya yeter. Bir yapak şöyle. Biz de girek onların yanına. Adamlar bizi sevdi lan. Altın atak onlara. Onlara ihanet edeceğim ben. Dedim. Gözüne girdi. İkisinin canı azken ben bu yatağı kırayım. İlk şu, ilk şu, ilk şu. Gitti, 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 gitti. Dur, stop, stop, stop. Öldürdüm. Son anda abi, gördünüz mü? Böyle pisliklik olamaz. Abi yanlışlıkla demir balta yaptım ya. Bunu şöyle yiyek arkadaşlar. Pıt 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 pıt. Tamam. Nice baby. Only one. Gördünüz mü arkadaşlar, ihanetim böylesi. Siz de bakın yanınızdakiyle arkadaş olun, sonra ihanet edin. Yoksa size ihanet ediyor. Ben bir kere bir kişilikte şeyle arkadaş oldum. Pembeyle. O bana öyle bir ihanet etti ki. Bak. Gördünüz mü? Aha da bunun gibi. O kılıcı bırakmasaydım o var ya hayatta değildi. Allah'ına kavuşmuştu. Oo! Parkur player pro. Gel gel, kaçma kaçma. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Ah.
Hayır, no, don't do it. Aga çok güzel ya. Bayılıyorum şuna. No, don't do it. No. Selam. Babi. Baby baby akiyeni crazy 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 pat pat pat. Gittin babayım. Az önce arkadaşlar telefon çaldı, o yüzden beni öldürmüşler. Adı neydi? Oyunda. Oha. Baya güzel la. Pıtı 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 pıtı. Şöyle parkuru yapayım, sonra videoyu bitireyim. Pat. <laughs> Bu ne lan? Kaldır şunu da at. Güzel. Devam edelim parkura. Ben. Da ben. Rın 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 rın. Ay yok bu. Bu ne oğlum? İki tane şey var. V I P. Hmm. Yaptım. Şöyle. Buradan dolaşıyorsunuz. Patık diye atlıyorsunuz. Şöyle inşallah parkı yaparım. Pıçık. Pıçık. Keşke gözden görme olsaydı. Böyle görebilseydik F P S modda. Ya yok. Obsidyenli bir bug var arkadaşlar burada bak. Aa, dur. Oh güzel. Güzel. Vallahi ama güzel ha. İyi ilerliyoruz. Pat. Abi ben niye güzel böyle ilerliyorum? Bak şimdi nazar değecek. Hatırlıyorum. Az Allah. Hadi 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 oyunu başlat, hadi hadi. Bekleyemeyiz seni. Hadi. Hadi başlat. Tamam. Tamam. Ya aha. What the heck? Videomuz bu kadar. Beğenirseniz abone olun, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.